Merhaba arkadaşlar, benim adım Veysel. Bugün sizlerle bisiklet alınca nelere dikkat etmeliyiz onu göstereceğim. Tekerleğe geçelim. Tekerlekte bisikleti alınca, sıfır alınca önce kokusu böyle kokusu gelmesi gerek ve şuradaki yazıyla rengi aynı olması gerek. Evet. Şimdi de şeye geçelim. Eklemlere geçelim. Eklem alırken mesela eklemleri var mı diye soralım mesela sıfır alırken. Mesela ben V freni öneriyorum. Ama siz ne isterseniz onu alabilirsiniz. Şimdi mesela şeyine geçelim, sibobuna geçelim. Alırken benim tavsiyem çift sibop alın. Çünkü mesela kaldırımdan inerken çıkarken sallansın yani tak diye böyle her tarafınız birden şey olur. Yukarı aşağı olmaz ki. Şimdi de alınmaması gereken tekerleğe geçelim. Mesela bu gitmiş. Mesela bazı tarafları düz olmuş. Ondan sonra pas tutmuş. İçindeki lastik patlamış. Böyle almayalım. Bir de sıfır alırken 21 vites alın benim tavsiyem. Yani uzun yol yaparsınız. Uzun yol yaparsınız. Mesela 7x 3 vites alın. Mesela böyle. Bir de Shimano olmasına dikkat edin. Yani kesinlikle Shimano olsun. Çünkü Shimano orijinaldir. Yani bir de Salcone alın, sıfır alın, 10 sene kullanın. Yeter ki yani sıfır alın, ikinci el alırsanız elinizde patlar. Bir de 2 sene, 2-3 sene garantisi olsun. Yani 2 sene garantisi varsa en azından rahatla kullanırsınız. İkinci el alırken garantiye de dikkat edin. Garantisi varsa yüksek fiyatsa bir şey demeyin. Çünkü garantisi vardır onun. Evet. Bir de sıfır alırken şu poşetlerine dikkat edin. Mesela şurada poşet olsun. Eklemlerinde mesela kilit de alın. Şöyle poşetleri yeni duruyor mesela. Şöyle poşetleri sıfır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma videoma abone olup ve like atarsanız çok memnun olurum. Görüşürüz.